Yok sen de.
Billan billan billan. Billan billan billan. Ağlama tamam gel lan. Sopa istiyorum ben, görüyor musun başıma gelen?
Ne zaman? Sen.
Oyna sen de vur, sen de vur.
Tamam gel sen ona gel lan.
Mı mı?
Bu şerefsiz pezevenk. Ha şu sarı yap sarıyı. Bunu böyle getir.
Tamam.
Hadi bak öyle değil. Eline böyle kaydır. Sadece öyle diyeyim diyorum oğlum bak elini getir bak. Bak şöyle yapacağım bak.
Evet.
Bak şöyle. Öyle değil bak. Bu yan bu yan. Ha bu yan. Elini şöyle dur. Dur. Ha. Bak sana öyle diyorum ben işte bak.
Tamam tamam. Kurtet.
Ha göstereyim sana bak gel.
Kurtet.
Ha, yok öyle değil. Şu an.
Sen kurtet.
Ha. Ha nasıl göstereyim?
Sen ne yap?
Ha böyle bak.
Tamam. Tamam.
Dur başka Adem şunu yap.
Yapma. Tamam.
Yok şu mavi yap şunu. Al şunu yap. Ha.
Ne? Ne yapıyor?
Dur. Dur bakayım bir. Al şu yap bakalım hadi. Orada olmaz ki. Aynı renk olacak. Aynı renk hadi.
Sen kurtet.
Dur bakayım bir hangisi olacak.
Sen kurtet.
Tamam elini al bir. Aha şunu yap. Bunu al. Buraya koy.
Tamam.
Şunu şunu. Bu yana bu yana it. Ha şöyle şöyle.
Tamam.
Bitti.
Bitti baba.
Ne bakıyorsun lan?